Bağlanırsa
Abiler cümleten selamünaleyküm. Kütahya'dayız arkadaşlar. Değerli bir abimizin, isim vermek istemiyoruz. İyi kuşları var. Bayağı bir emek çeken kuşları var. Şimdi havaya da bir tane kuş saldı. Bizim vaktimiz de olmadığı için şimdi buradan da şeyin neyi, Tavşanlı. Kütahya Tavşanlı'ya geçeceğiz buradan da. Oradan da Afyon'a, Afyon Dinar'dan artık Antalya yolunu vurduracağız. Arkadaşlar biz buradan 5 tane beyaz götüreceğiz. Kaçı dişi kaç erkek abi?
3 dişi 2.
3 dişi 2 tane erkek. Değil mi? 3 dişi 2 erkek. Ya beyler beyazları çok iddialı bir beyazlar. Abi de söylüyor. Yani vereceğin adam diyor çok sağlam bir adam olsun ki diyor. Gerçekten yani güzel kuşlar alsın uçursun. Abi şöyle çekmemde bir sakınca var mı? Ya senin bildiğin bir şey varsa da söyleyebilirsin abi. Şimdi abimiz de burada bayağı bir tanıdık bilinmiş bir abi. Ya kapıya da herkesi sokmuyor işin açığı. İyi yerlere de kuşlar vermiş. Verdiği isimler sağlam isimler. Birçoğu adamların herhalde değil mi kardeşim, sen oğlusun.
Tabii.
Yani söyleyebileceğin yayında bir şey varsa çekinmeyin kardeşim.
Abi memnun kalırlar yani. Bunlar dünkü bugünkü kuşçular diye babamın 40 senelik damızlıkları bunlar.
Ya beyler.
Uçuran her zaman kazanır abi. Bizim kuşlarımız uçtuktan sonra oynamayan hayatta çıkmaz. Altına gelen yavrular da oynamayan çıkmaz.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim beyler. Gerçekten Kütahya'da böyle yani beyaz konumunda çok sağlam. Yani 40 senede babasının babasından kalma değil mi?
Evet.
Senin babanın babası.
Babasından.
He, senin babanın babasından kalma. Yani çok güzel de beyazları var abiler. Ben hayran kaldım. O yüzden zaten çıktık geldik bu kapıya. Kimseyi de sokmuyorlar. İşin enteresanı bize de söyledi. Abi bak böyle böyle insanlar geldi. İzleyip aldılar gittiler. İsimlerini de vermiyorlar. Yani gizli bir kapı ama sağlam bir kapı yani.
Evet.
Vallahi. Kardeşlik ver o zaman bize. Biz şey yapalım. Tamam ben seni yayın almayacağım, korkma. Arkadaşlar gerçekten çok sağlam kuşlar. Yani sen yakala, ben etrafı çekerim, sıkıntı yok. Alanlar güzel kuş alır beyler. Babasının babasından kalan kuşlar. Beyler 40 senelik bir emek. Yani videoyu da izleyin, beğenin. Biz bu kuşları sırf yayına çıkartacağız. Yani Allah razı olsun. Gerçekten muazzam kuşlar. Çok hoşuma giden hayvanlar. Kardeşler bunlar kaç metre sünüyor?
Ya abi içine uzunlar da çıkar da en kısası yani 15-20 metre arası.
Bak adam ne kadar güzel söylüyor ki abi diyor, uzun, içinden diyor çok uzun metrajlar da çıkar diyor. En düşüğü diyor 15-20 metreyle başlarlar diyor. Yani 40 metre çıkanı da var, 50 metre çıkanı da var diyor. 40 senelik bir soy abi diyor yani. Arkadaşlar uçuran gerçekten kazanır.
Uçuran kazanır abi.
Güzel kuşlar alır.
Bunlar Kütahya beyazları ama aslen Ankara.
Tamam.
Bizim oranın kuşları yani.
Tabii abi.
Ankara her zaman başı çekiyor abiler. <laughs> Ben aslen Ankaralı değilim ama yıllarca oradan ekmek yedim kardeşim. Kütahya'mız da güzel bir yermiş ha maşallah. Vallahi ben sevdim yani Kütahya'yı. Ya beyler ben iyisine hastayım. Gerçekten bu yani YouTuber'cı arkadaşlar da bu kapılardan gelip kuş alan insanlar. İsim vermek istemiyorum. Çok güzel beyazları var beyler. Yani gerçekten efsane biliyorsunuz. Ben beyazın iyisine takıntılı bir insanım. Sırf onun için zaten 5 tanemizi de aldık. Kardeşim valla Allah razı olsun.
Tüyü bir halimiz gör abi.
Eline emeğine yüreğine sağlık kardeşim.
Ne demek abi?
Yine de bizi boş göndermedin.
Sağ ol abi.
Valla ben kahve için de teşekkür ederim.
Ne demek abi?
İnsanlığınız için de teşekkür ederim.
Her zaman abi, her zaman.
Allah razı olsun. Ne kadar kuş taşıdıysak artık salmalar kırılmışlar. <laughs>
Allah emeğinizi yağ etsin abi.
Abi bu adam beyazları iyiymiş ya. He? Senin bilgin varsa konuşabilirsin.
Var var. Bende de var Ahmet abinin beyazlarından. Çok 40 yıllık, 40 yıl önce yani geliyor bu kuşlar.
Ya babasından babasından babasının babasından kalma.
Bunlar babaları Salih amcadan geliyor. Çok yakın sokulur bunlar yani. Seferi boldur bu kuşlar.
Çok üst düzey beyazlar. Abileri çekemedim. Hani yayına al beni diyorsan alayım seni. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi ya. Ben yeni kuşçuyum ya. Beni tanıyanlar yoktur.
Allah razı olsun abi. Vallahi sağ ol abi. Yani şimdi çekiniyor. Öbür abi de burada tanınmış bilinmiş adamlar bunlar.
Evet.
Şimdi bu kapıda da gelen adamlar öyle yani 100'e 200'e 300'e 500'e gelmiyor. 5000, 10 bin, 20 bin liradan geliyor.
Aynen.
<laughs> Adam söylüyor zaten. Baksana bir takım kuşu diyor beyaz diyor 10 bin liraya verdim kardeşim diyor.
Aynen doğru dediği doğru.
Ya abiler gerçekten beyazlar güzel. Abi yayına söylemek istediğin bir şey varsa.
Kütahya'dan selamlar.
Allah razı olsun abi, çok teşekkür ettim.
Kütahya bizi avcı olarak tanır genelde. Biz avcı.
Avcı aynen.
Ha.
Beyler çok güzel de köpekleri var arkadaşlar. Hani görmeyen varsa da buradan bakın şöyle göstereyim. Bunlar ne köpeğiydi?
Bunlar tavşancı.
Tavşancı değil mi? Kupa tavşancıları mı? Ne abi?
Popay popay.
Kopay.
Bunlar saatlerce çevir tavşanı.
Ay maşallah. Emeğinize sağlık. Abi çok teşekkür ettim. Allah razı olsun. Ay maşallah. Abiler bu beyazların 5'i, 3 tanesi dişi, 2 tanesi erkek. Bu familyayı alan adam gerçekten güzel kuş alır. 40 senelik bir soy alır. Alanlar hayrını görsün şimdiden. Yani beyler görüyorsunuz arkadaşlar, biz bir kümese girdiğimiz zaman hepsini de satın almasını biliyoruz. Ama gerek yok abi, ben adama söylüyorum abi bize iyiyse ver, kötüyse verme. Yani bak burada da mesela kuş var, burada da var, burada da var. Adam Allah var yukarıda en iyilerini çıkarttı buraya koydu. Hatta bak bir takım da Gökle dumanlı da vermek istedi. Ben abimin beyazlarının çok meşhur olduğunu duydum. Kütahya ülkesinde, şehrinde. Çünkü çok söylüyorlardı. Daha yeni ki gelen abi de besliyor. Dediler ki abi beyazları bu adamın çok iyi. Yani bırak dumanı, bozu, cartı curtu, beyazlarını götür dediler. Verdiğin yerde çok sağlam bir yer olsun dediler. İnan yavrularını alsın, uçursun, emek versinler. Gerçekten 40 metrede, 50 metrede, 20 metrede oynayan kuşları var dediler. Hani biz zaten bak iyisini aldık kümesinden. Koyduk abiler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar buradan da Afyon Sandıklı'ya Kütahya tarafına geçiyoruz abiler. Cümleten Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.